Kafam dönüyor benim. Vallahi ben iyi değilim. Arkadaşlar burada şöyle bir, bir şey var. Eğer domates, salatalık ya da herhangi bir meyve sebzeyi çok seviyorsanız çok pahalı. Yani ben bir tane domatesi dört yetmiş beşe almışım. Kilosu otuz dört T L'den. otuz dört ne? Dün de arkadaşıma diyorum ki çok abartıyorlar ya burayı diyorum. İşte yok domatesin kilosu on beş yirmi liraymış bilmem neymiş falan. otuz beş liraymış. Ben hiç dikkat etmedim. Çoraplarımı da görüyor musunuz? Pringles. Burada Pringles de çok pahalı. Şöyle burada e, ne pahalı biliyor musunuz? Her şey pahalı. Hayır hayır şaka yapıyorum. Öyle bir şey yok. Elimde sivrisinek ısırmış. Yani neden parmağımı ısırırsın? Günaydın efendim. Yeni bir vlogdan selamlar. İki haftadır video çekemiyorum çünkü yani sınavlarım vardı. Artı olarak hasta oldum. Gerçekten çok kötü hastaydım. Ve hiç video çekecek halim yoktu. Bugün de çok enerjiyim. Neden bilmiyorum. Herhalde çok uzun bir zamandır boş ilk günüm filan yani. Çünkü birkaç gündür böyle yok portfolyoydu, yok sınavdı, yok şuydu, yok buydu. Bugün ilk defa böyle boşum. Hani rahat bir şekilde kahvaltı yapabileceğim ya da kahvemi içebileceğim. Yarın reading sınavım var. Ama olsun, bu yine bir şey değiştirmez. Bugün boşum. Yani e, sadece dersim var bugün.
Ama bir buçukta o da. Şimdi bir kahvemi demleyeyim. Güzelce bir kahvemizi içelim. Sonrasında da zaten kahvaltı hazırlığına başlarız. Şu anda asla ders çalışmak istemiyorum. O yüzden kahvemi böyle bir şeyler izleyerek, bir şeyler izleyerek de arkadaşlar ben hani çok düşündüm. Çünkü bütün vloglarımda yani üç video attım. Üçünde de Avrupa Yakası izliyorum. Ve hani dedim ki Sena başka bir şeyler de izle. Hani sürekli sürekli çünkü insanlar da hani ne yapıyor bu kız demesinler dedim. Ben zaten hazırlık öğrencisiyim. Ve şu aralar hani İngilizce diziler izlemem lazım geliştirmem için kendimi ya da e, hani İngilizce bir şeyler yapmam lazım. Ama arkadaşlar ben e, şöyle ki Avrupa Yakası, Ada Yalçın, Müge Anlı. Bu üçlü bırak, bırakamıyorum ben bunları. Yani hani, hani ne izleyeceğimi de bilmiyorum mesela. Çok aslında izlemediğim o kadar çok dizi film var ki. Çünkü sürekli böyle ben bir işte hani yok sınavdı, yok işte kitap okuyacaktım, yok ders çalışacaktım, yok şuydu, yok buydu derken böyle hiç oturup da işte La Casa de Papel izleme, Papel işte oturup da La Casa de Papel, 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 evet Papel. La Casa de Papel, Pap, boş ver La Casa'yı be. Kahvemi iç, oturalım hepimiz, buyurun. Gelin hep beraber. İki saattir konuşuyorum. Burada bir şeyler anlattım. Kaydetmemiş. Başı var sonu yok. Ne bu anlamadım ben. Neyse. Ne anlattım da unuttum biliyor musunuz? <laughs> Ne diyordum ben? Kıbrıs hakkında konuşalım. Yani ben aslında buraya gelmeden önce çok daha fazla korkuyordum. Çünkü etrafımdaki herkes sürekli işte yok domates şöyle pahalı, yok su şöyle pahalı, yok ekmek şöyle pahalı falan diyordu. Ve demiştim ki yani Sena keşke iç mimarlığı Türkiye'de Türkçe bir şekilde yazsaydın ve öyle okusaydın. Buraya geldim ve o korkularım tamamen geçti. Çünkü her şey abartıldığı kadar pahalı değildi. Sadece sebze ve meyve tarafından böyle bir tık fiyatlar, bir tık değil fiyatlar yüksek sebze ve meyvede. Ama onun dışında yok su pahalı, yok ekmek pahalı, öyle bir şey yok. Çok böyle uçuk fiyatlarla karşılaşmadım. İşte öyle, hadi. Ben şimdi gideyim, şu bilgisayarda yapacağım işler var. Video, yeni bir video edit programı bakıyorum. Editlerim güzel mi? Böyle daha güzel bir edit programı istiyorum açıkçası ama bakalım, bakacağız artık. Onun da araştırması içerisindeyim. Bulacağız bir şeyler.
Ya hiç inanmadığım şey. Boşa vakit kaybetmek yani. Sonra öğleden sonra benim dünya kadar işim var zaten.
Akşama Diyorum mercimek köftesi yapayım ha? Ne dersin Tahsin? Böyle haşlandığı suya bir tutam tuz koyuyorsun. Tok tok oluyor.
Vallahi böyle bir durumda her ihtimali göz önünde bulundurmak lazım tabii ki.
Suat sen ne diyorsun ya? Sen tanımıyorsun. Ya beni niye hor görüyorsunuz siz? Burhan'ın elleri yok mu? Burhan'ın gözleri yok mu? Burhan'ın duyguları, organları, boyu, posu, heyecanı yok mu? Benim sizden ne farkım var? Benim etim kesildiğinde fış diye kan akmaz mı? Gıdıklanınca ben gülmez miyim? Zehirlendiğim zaman ben ölmez miyim? Eğer haksızlığa uğrarsam öcümü almaz mıyım?
Hatırlıyorum ama ben duymadım.
Derse gidiyorum şimdi.
Now you understand? Good. Next page. Write the sentences in reported speech. Write the sentences in direct speech. Have a look. It really said that she, I saw, past perfect. Why is it different? What's different?
That evolved over tens of thousands of years, keep track of the locations of important things. Uh, where the well is, where fish can be found, that stand of fruit trees, uh, where the friendly
Evet, dersten çıktım. Bir markete uğradım hemen. Şu anda yeni odaya geldim. Marketten şinitzel falan aldım. Güzel bir salata, yanına da onu yaparım diye düşündüm. Normalde çok dondurulmuş hazır gıda tüketmemeye çalışıyorum ama işte bazen de maalesef olmuyor. Onu yapacağım. Birazdan inerim. Şu an mutfağın tam kalabalık olduğu saatler, bu beş, beş buçuk civarları tam kalabalık olduğu saatler. O yüzden biraz daha altı buçuk yediye doğru inmeyi planlıyorum. Sonrasında da ders çalışacağım. Çünkü yarın sınavım var. Reading sınavım. Bugün zaten bilmiyorum ya, ders de çok e, güzel değildi. Biraz sıkıcıydı ve çok yordu beni. O yüzden yemek yiyip sonrasında ders çalışıp uyumak istiyorum. Yani ders çalışmayabilirim. Çünkü çalıştım daha önceden. Bilmiyorum. Videonun editine oturabilirim. Videonun editi çünkü çok uzun sürüyor. Çok uzun sürüyor. O yüzden yarına da yetiştirmek istediğim için bu videoyu videonun editine oturabilirim. Bilmiyorum. Yapacak çok işim var ama zamanım yok. Neyse. Çok konuştum ben. Şimdi namaz kılacağım. Akşam namazım geçmek üzere.
Sinirli bugün de.
Ay inanmıyorum. Ya benim kendi bizzat babişim de bu aralar biraz asabi, sinirli, gergin falan yani. O açıdan anlayabiliyorum. Yok efendim ben işte boş gezenin boş kafasıymışım falan. İşte ne bileyim ben dergiye gitmiyormuşum. Ee, ne, ne bileyim ha babam zengin olmasaymış aç kalacakmışım falan falan türlü türlü geyikler. Ya ayrıca ben, ben niye aç kalayım, gelir burada yerim değil mi ya, mantık var ya.
Ha bak o kesin işte.
Pardon. Babişim arıyor. Hi babiş. <laughs> Aslılardayım. Ya boş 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 oturmuyorum ya, bilgisayar oyunu falan oynayacağız. Yarın e, ben e, ofise gelmeyeceğim ki. E, Çünkü eza- e, lazerle epilasyon randevu falan var yani.
O ne o?
Ba- Babiş niye bana sesini bağırttırıyorsun falan yani anlamıyorum. Ay, babiş tamam erken geleceğim yarın ofise, anladım. Daha ciddi konuşma yapacaksın. Tamam geleceğim.
Şu anda saat on bire geliyor ve ben daha yeni oturdum ve birazcık tekrar yapacağım. Yarının sınavı kolay. Kolay deyip de ben düşük alırsam ne gülerim kendime. Ama kolay. Yani ben kitabı, sorumlu olduğumuz kitabı üç kere falan okudum. üç dört kere falan. Ve biliyorum sadece çalışmam lazım. Yani bir tık daha isimlere falan çalışmam lazım. O kadar. Bence güzel olacak. Şimdi ben bir bakayım biraz.
Evet, vlogumuzun sonuna geldik. Bugün gerçekten hem çok uzun hem de çok yorucu bir gündü. Ben de artık vlogu burada bitireyim dedim. Aslında editine başladım ama yarına yetiştiremeyecek gibiyim büyük ihtimalle. Çünkü inanılmaz konuşmuşum yine. Tabii ki konuşmuşum ve böyle kes kes bitmiyor. Bakalım. Yarına büyük ihtimalle yetişmez. Cumartesi gününe anca yetiştirebilirim. Sonraki vloglarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.